Çok az kaldım. Yukarı çıkmak üzereyim. Hemen şunları da kırayım şöyle. Tamamdır. Sonunda tekrardan gün ışığını gördüm. Arkadaşlar merhaba, ben İsmet RG. Günlerdir madendeydim. Gördüğünüz gibi kendime çok efsane eşyalar topladım. Zümrüt topladım, elmas topladım, altın topladım, taş topladım. Hemen gideyim şimdi bunları sandığıma koyayım arkadaşlar. Yorulmuşum gerçekten. Evimi falan da çok özledim. Hemen şunları koyalım şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tarladaki işleri yapmam gerekiyor. Günlerdir onları da aksattım bayağı, bakalım. Oo, bunlar da büyümüş. Hemen şunları da toplayalım şöyle. Gerçekten köyümü özlemişim ya. Madende durmaktan çok sıkılmıştım arkadaşlar. Güneşi de özledim. Çok güzel bir hava var bugün. Şunları hemen şöyle toplayalım. Tamamdır. Tarladaki işlerimi de hallettim. Güzel bir güne başladık. Umarım bugün böyle devam eder. Kötü bir şey olmaz. Ha, bir dakika. Ne oluyor? Arkadaşlar evim kaybolmuş benim. Bir dakika, bu nasıl oldu? Allah Allah, bu ne böyle? Aa, şuna bakın. Bu benim evim. Bir dakika, alayım şunu böyle. İnanmıyorum, nasıl böyle bir şey oldu? Birisi evimi yok etti, böyle bir eşyaya dönüştürdü. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Güzel bir gün olacak dedim. Kötü şeyler olmaya başladı. İnanmıyorum ya. Evimi şu an elime aldım arkadaşlar. Evim eşyaya dönüştü. Şuna bakın yani. İsmet RG'nin evi yazıyor. İnanmıyorum, kim yaptı bunu böyle?
Selam dostum, ne haber?
Ha, bir dakika. İnanmıyorum. Hacker, sen nereden çıktın?
Ben her yerden çıkarım. <laughs> Ne yapıyorsun bakalım?
Hacker, hiç iyi değilim. Bir dakika. Yoksa evimi sen mi bu hale getirdin?
<laughs> Tabii ki de ben bu hale getirdim. Benden başka kim böyle bir şey yapabilir?
İnanmıyorum. Hacker, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne olur evimi tekrardan eski haline geri getir. Nasıl böyle bir şey yaptın? Şuna bakın. Evimi eşyaya dönüştürdüm. Ne olur dalga geçme benimle.
<laughs> Hadi ama birazcık eğlenelim. Ne oldu, beğenmedin mi? Bak evin hala duruyor.
Ya tamam, evim hala duruyor ama aslında <laughs> durmuyor yani. Evim elimde arkadaşlar yani böyle ev mi olur ya, baksanıza. Eşya gibi elimde tutuyorum. İsmet RG'nin evi yazıyor. Hacker yeter artık bak, benim canımı sıkma. Başka bir şey yapma, çabuk evimi eski haline döndür.
<laughs> Canını sıkarsam ne yapabilirsin? Senin yerinde olsam biraz düzgün konuşurdum.
Hacker ne düzgün konuşacağım. Geliyorsun benimle dalga geçiyorsun. Evimi ne hale getirdim baksana. Çabuk evimi eski haline geri getir yoksa seni döverim bak. RG'nin gücünü gösteririm.
<laughs> Bunu sen istedin. İyi izle bak şimdi ne yapıyorum.
Ha? Ne yapıyorsun? Bir şey mi yaptın?
Görmüyorsun herhalde. Körsün galiba. Soluna baksana.
Bir dakika, inanmıyorum. Olamaz, rg ailesi kuleyi de yok etmiş. Baksanıza, kule de bayağı küçüldü. Bu da eşya haline geldim. İnanmıyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliyorsun böyle? Gerçekten anlamıyorum. Yeter hacker, tamam, özür dilerim. Birazcık daha düzgün konuşacağım seninle. Ne yapıyorsun ya? Tüm köyümü eşyaya dönüştürüyorsun. Yok ediyorsun resmen.
<laughs> Bu daha başlangıç. Bugün seninle çok eğleneceğim. Benimle düzgün konuşacaksın bundan sonra.
Hacker tamam tamam, düzgün konuşacağım. Ne olur başka bir şey yapma yeter ki.
<laughs> Üzgünüm, birkaç tane daha şey yapmam gerekiyor. Gerçekten çok eğlenceli. Ama benimle böyle konuşursan eski haline geri götürürüm. Merak etme. Şimdi iyi izle. Sırada kuyuyu dönüştüreceğim.
Bir dakika bir dakika hacker, kuyu çok önemli. Biz buradan su alıyoruz. Ne olur kuyuya dokunma.
<laughs> Artık çok geç. Yaptım bile.
Hayır olamaz. Gerçekten yaptı arkadaşlar. İnanmıyorum. Kuyu da artık eşya oldu. Hacker yeter artık. Bir türlü durduramıyoruz seni. <laughs> Ne yapıyorsun? Baksanıza köydeki her şeyi yavaş yavaş yok ediyor arkadaşlar. Eşyaya dönüştürüyor. Hacker bak, bunları tekrar eski haline geri getireceksin değil mi?
<laughs> Merak etme. Dediklerimi yaparsan tabii ki de eski haline geri getireceğim. Şimdi sen bunları bana at bakayım. Eski haline geri getireyim istiyorsan.
Tamam hacker tamam, sana veriyorum. Ne olur hadi eski haline geri getir arkadaşlar. Hemen kendi evime attım. Kuleye de atıyorum. Kuyuyu da attım. Tamam hacker, hepsini verdim sana. Hadi eski haline geri getir.
<laughs> Getiriyorum.
Ha? Olamaz. Hacker sen ne yaptın? Eşyaları yaktın. Olamaz, kurtarmam lazım. Hadi geri gelin. Geri gelin, olamaz. Aa, yanıyorum.
<laughs> Artık çok geç. Tüm her şeyi yaktım.
İnanmıyorum. Hacker yazıklar olsun. Kandırdın beni. Bir dakika hemen suya gireyim arkadaşlar. Olamaz. Güzelim evim gitti. Kule gitti. Kuyu gitti. Hacker yazıklar olsun. Döveceğim seni. Dövemiyorum. Eşyalar yandı gitti ya. Ne yapacağım ben şimdi?
<laughs> İsmetrg, ağlayacaksın galiba.
Hacker sen benimle dalga mı geçiyorsun? Eski haline geri getireceğim dedin. Tüm evlerimi her şeyi yaktın. Ne yapacağız şimdi biz köyde?
Tamam tamam, merak etme. Geri vereceğim şimdi. Çok mu istiyorsun?
Evet hacker, çok istiyorum tabii. Hadi ne olur geri ver.
Arkana bak bakalım. Orada bir şeyler bulabilirsin.
Ha? Arkama mı? Bir dakika. İnanmıyorum. Geri getirmiş arkadaşlar gerçekten. Hemen alayım şunları. Hacker sen çok güçlüsün. Nasıl yapıyorsun bunları?
<laughs> Benim adım Hacker. Hile yapıyorum işte.
Aa bir dakika. Ne yaptın hacker ya? Her tarafı örümcek ağ yaptın. Hala dalga mı geçiyorsun benimle?
<laughs> Evet, dalga geçiyorum. Hadi kurtul bakalım oradan.
Olamaz, yazıklar olsun sana. Buradan çıkayım, RG'nin gücünü göstereceğim sana arkadaşlar. Şuna bakın, her tarafı örümcek ağ yaptım.
Vay be, kurtuldun.
Evet hacker, kurtuldum. Ne sandın? Eşyalar da hala bende, onları da aldım.
Ama bana geri vereceksin. Gel bakalım buraya.
Ha? O, olamaz. Hacker ne yapıyorsun? Kılıç çekti. Hacker dur, olamaz. Öldürecek beni.
<laughs> Geri alacağım işte bu.
Olamaz. Öldürdü arkadaşlar benim. Ne yapıyorsun hacker ya? Tekrardan eşyaları geri alacak arkadaşlar.
Demiştim sana, tekrardan geri alacağım.
Regalesi adama bakın. Biz de dalga geçip duruyor. Hacker ne yapıyorsun? Tamam yeter artık, anladım, çok güçlüsün. Ne olur hadi geri ver. Tekrar normal haline geri döndür.
<laughs> Hayır, trollemeye devam. Şimdi bir tane daha evi yok edeceğim. İyi izle.
Hayır hacker dur, yapma. Bu gidişle köyde hiçbir şey kalmayacak. Tamam ne istiyorsan yapacağım. Söz veriyorum. Bir şey söyle yapacağım.
<laughs> Ha şöyle akıllanmaya başladım. Her şey sana bağlı. Sana bir tane şans bloğu vereceğim. Onu kıracaksın. Eğer şanslıysan iyi bir şey gelecek, ben de duracağım. Şanssızsan kötü bir şey gelecek, ben de trollemeye devam edeceğim.
Tamamdır hacker. Ver bakalım şans bloğunu. Ben şanslıyımdır arkadaşlar. İyi bir şey gelecek bence.
Hadi bakalım dostum, kırabilirsin. Ne kadar şanslısın göreceğiz şimdi.
Regalesim. Kırıyorum şans bloğunu. Eğer iyi bir şey çıkarsam her şeyi normal haline geri döndürecek. Kötü bir şey çıkarsa da trollemeye devam edecek. Ne olur güzel bir şey çıksın. RG'nin gücü arkadaşlar olamaz. Arkadaşlar kötü bir şey çıktı.
Kaybettin. Cadı çıktı.
İnanmıyorum, nasıl böyle bir şey olur? Hacker sen beni kandırdın bence. Bundan zaten kötü bir şey çıkacağı belliydi.
Artık çok geç. Trollemeye devam edeceğim şimdi.
Ha? Olamaz. Hacker nereye gittin? Arkadaşlar hacker bence hile yaptım. Zaten adı üstünde. Adam hep hile yapıyor. Beni kandırdı bence. O şans bloğundan kötü bir şey çıkacağı belliydi. Bir dakika. Olamaz. Buradaki evi de yok etmiş. Şuna bakın.
Nasıl ama? Kaybettin işte. Ben kazandım. Trollemeye devam.
Hacker yeter artık. Hile yaptığını biliyorum. O şans bloğundan kötü bir şey çıkacağı belliydi. Başka bir şey yapalım. Yarışmaya devam etmek istiyorum seninle.
Tamam dostum. Sana bir şans daha vereceğim. Al bakalım. Yerde kılıç ve zırh var. Onları giy hemen.
Bir dakika. Hacker bunlarla ne yapacağım? Altın zırh vermiş. Hemen giyeyim arkadaşlar şunları. Demir kılıç da var. Tamamdır, aldım bunları. Ne yapacağım bunlarla?
Golemle savaşacaksın. Eğer golemi yenersen her şeyi normal yapacağım. Ama kaybedersen trollemeye devam edeceğim. <laughs> Hazır mısın bakalım?
Hazırım. Hazırım, tamam. Golemi yenebilirim arkadaşlar. Keşke daha güzel bir zırh verseydi ama olsun. Hadi gönder bakalım golemi.
Hadi bakalım, saldır demir golem.
Olamaz. Hemen geldim. Bir dakika arkadaşlar, yenebilirim. Demir golemler çok güçlü ama olsun. RG'nin gücünü göstereceğim. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. Gel buraya demir golem. İşini bitireceğim. Bir dakika. İşte bu. Kazandım galiba. <laughs> Tamamdır hacker. Ben yendim.
Bir dakika bir dakika. Ben kaç tane golemi yenmen gerektiğini söylemedim. Daha fazlası geliyor.
Bir dakika. Daha fazlası mı geliyor? Ama yendim ben golemi. Yine hile yapıyorsun. Arkadaşlar yine hile yapıyor.
<laughs> Hayır, daha devam ediyor. Bakalım bunları da yenebilecek misin?
Ha, olamaz. Şuna bakın, her taraf golem oldu. İnanmıyorum, öleceğim. Ya ben bunları nasıl yeneyim? Hacker hile yapıyorsun yine.
<laughs> Hile falan yapmıyorum. Kaç tane golemi yenmen gerektiğini söylemedim. Eğer bunları yenersen duracağım. Her şey normal olacak.
Ben bunları nasıl yeneyim ya? Çok fazlalar arkadaşlar. Aa, hayır, kaçacağım arkadaşlar. Eve girmem lazım. İnanmıyorum. Hacker hile yapıp duruyor. Tamamdır. Hemen şuraya gireyim. Arkadaşlar umarım buraya giremezler. Etrafımı golemler sardı.
Dostum ne yapıyorsun? Saklanmasana. Savaş hadi. Yoksa pes mi ediyorsun?
Evet hacker, pes ediyorum. Böyle yarışma olmaz. Sen beni kandırıp duruyorsun. Hile yapıyorsun, sonra kazanıyorsun. Ben bir şey yapmayacağım bundan sonra. Ne yapıyorsan yap.
Tamam. <laughs> Doğru söylüyorsun. Hadi dışarı çık. Bundan sonra hile yapmayacağım. Gel bakalım. Son bir şans daha veriyorum sana.
Ha? Son bir şans mı? Doğruyu mu söylüyorsun hacker?
Evet, doğruyu söylüyorum. Hadi gel, golemler gitti. Eğer doğru şans bloğunu seçersen her şey normale dönecek. Eğer yanlışı seçersen trollemeye devam.
Hacker bak, hile yapmıyorsun değil mi bu sefer? Doğruyu söyle.
Evet, bundan sonra hile yok. Hadi bakalım, seçimini yap. Sadece bir tanesi doğru.
Arkadaşlar doğru olanı bulmam lazım ve ben seçiyorum. Bunu yapıyorum arkadaşlar. Bence doğru olan bu. Kıralım bakalım ve işte bu. <laughs> Kazandım. Hacker doğru olanı buldum. Şanslı efsane kılıç çıktım. Hadi her şeyi eski haline geri getir.
Vay be, bu sefer kazandın.
Ha, şuna bakın. Evim geri geldi. İşte bu. Tamamdır. Bakalım diğer şeyler de geri gelmiş. Her şey normaline döndüm. Hacker da gittim. Kazandım arkadaşlar. RG ailesi, bu videonun da sonuna geldik. Yanında iki tane video çıktı. Onları da izleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.